Evet.
Neşe, ben niye evi toplayamıyorum?
Çünkü Zülüfçüm bu ev işi denen şey göze görünmüyor. Bak bunlar geliyorlar eve dışarıdan. Aha her şey yerli yerinde, pırıl pırıl, tertemiz. Ama bütün bunları benim yaptığımın farkına varmıyorlar. Ben azıcık kıymetimi bilsinler istiyorum ya.
Bula bula bu yolu buldum diyorsun yani.
Evet, şöyle ki bir gelsinler eve, bir aradıklarını bulamasınlar. O zaman anlayacaklar işte annelerinin nasıl koşturduğunu.
Anam bilmiyorlar ki senin okula gittiğini. Bir bilseler senin gün içinde oho binlerce yere koşturduğunu anlayacaklar o zaman.
Aman yok bilmesinler. Vallahi bilmesinler, ortalık birbirine girer ha.
Sen hamilelik için de böyle demiştin ama hiç dediğin gibi olmadı yani.
Hayır Zülüfçüm, o başka bu başka. Sen benim dediğimi yap. Sakın, sakın bak çocukların odalarını toplamak yok.
Tamam tamam. Toplamayız da. Sen ne zaman gideceksin göz doktoruna?
Niye gidiyorum ben göz doktoruna ya? Fıstık gibi benim gözlerim.
Ha, belli belli. Hadi tamam çocuklar ben de sen işine bak.
Tamam bak toplamak yok.
Tamam ay. Kaç kere daha söyleyeceksin acaba? Allah Allah.
Bunlar ne?
Vallahi babacığım sezonundan bir şey. Tatsız tuzsuz bir zeytin. Bir de sap maydanoz babacığım.
Böyle kahvaltı mı olur ya?
Babacığım annem çok kararlı. Yağlı tuzlu artık hayal bize bundan sonra. Kızartma da yokmuş.
Yumurta da mı yokmuş?
Yok babacığım. Kolesterol, trigliserit bir şeyler bir şeyler dedi.
Bir şeyler ne bir şeyler.
Başlamadınız mı?
Başlayamadık.
Ne eksik?
Ağzımızın tadı eksik Saliha. Bunlar ne burada böyle ya?
Ne mi? Sayayım ben sana. Yağsız tuzsuz beyaz peynir, tuzsuz sele zeytini, domates, maydanoz, salatalık, yeşil biber.
Tamam, ne olduğunu gördük. Da bunlar bir anda niye geldi buraya böyle?
Ha nasıl geldi diyorsun? Burada.
Bu ne?
Ne o? Bak bakalım bir düşün. Bunun içinde ne yazıyor acaba? Bir de yatağın altında ne arıyordu bu? Onu da düşün.
Bilemedim.
Bilemedin mi? Ben sana söyleyeyim. Burada bu bizim tahlil sonuçlarımız. Oku oku. Hadi oku.
Okumayacağım.
Okuyacaksın efendim.
Ya şurada gelmişim 70 küsur yaşına.
3-5-42 yıl daha ya yaşarım ya yaşamam.
42 mi?
Evladım erken mi öleyim?
Yok babacığım. Allah gecinizden versin. Allah korusun da. Yani siz 42 deyince ben hesaplayamadım bir an.
Bizim bir Süleyman enişte vardı. 124 yaşına kadar sapasağlamdı.
Yok artık baba.
Türkan, o işin aslı öyle değil, ben biliyorum. Onu nüfusa 30 yıl geç yazdırmışlar.
Ha, bir iki yıl geç kaydetmeyi duymuştum ama 30'u hiç duymadım.
Yani neyse ne. Bizim ailede ırsı işte bu. Biz uzun yaşarız. Yani en azından niyet ederiz.
Öyle mi niyet edersiniz? O zaman hadi bakalım. Buyurun buradan yağsız tuzsuz peynirle ve güzel güzel yumurtanın beyazıyla başlayın.
Ben insan gibi yumurtamı bütün yiyeceğim.
Hayır efendim, burada ben ne koyuyorsam sofraya onu yiyeceksiniz. Üstelik akşama da size mantar, böyle yağsız tuzsuz mantar sote. Yanına da yine yağsız tuzsuz bir ıspanak, içine basmati pirinci atacağım. Yani o böyle nişastası daha azmış, araştırdım. Sonra bir de nohut unu ve kabakla köfte yapacağım.
Anneciğim nohutunu ne ama Allah aşkına ya.
Kabaktan köfte mi?
Öyle deme, öyle deme oğluşum. Nohut unu faydaları saymakla bitmeyen.
Derken benim için faydaları bitti. Sen ister say ister sayma artık.
Ha öyle mi? Ben ailemin sağlığı için önemli bir adım atıyorum. Hepinizden de tam katılım bekliyorum. Öyle ağız burun kıvırmalar yok, isyan etmeler filan. Bir de eve gizlice cips filan sokmalar yok. Anlaşıldı mı? Tamam o zaman. Hadi bakalım, afiyet olsun, başlayın. Birazdan kontrol etmeye geleceğim.
Ah.